Evet, herkese merhabalar. Hazır bugün piyasalarda kapalı iken, daha doğrusu A B D piyasaları kapalı iken biraz kalıpların dışına çıkmak istedim. Daha doğrusu kendi kalıplarının dışına çıkmak istedim. Çünkü ben aslında kripto paralardan, kripto piyasalardan çok fazla konuşmuyorum. Aslında konuşmamanın belli sebepleri var. Bunlardan ilki temel olarak bu teknolojiyi çok iyi bilmemem, çok iyi bilgi sahibi olmamam bu teknoloji hakkında. Ama Bitcoin, e, bir E T F'i çıkana kadar, e, tabii ki bu aslında doğru bir yaklaşım olabilirdi ama Bitcoin E T F'i çıktıktan sonra Bitcoin artık küresel bir rezerv haline geldi. Kripto varlıklar da tabii doğal olarak bundan etkilendi. Bitcoin'in küresel bir, e, varlık, küresel bir rezerv haline gelmesi diğer kripto varlıkları da doğal olarak etkiledi. O yüzden bugün aslında burada Bitcoin'in küresel bir varlık olmasıyla beraber oyun planını nasıl etkilediğini, küresel ekonomiyi nasıl etkilediğini, burada küresel ekonomiyi Bitcoin etkilerken aynı zamanda Bitcoin'in etkilendiği ekonomik ve sosyal meselelerden, e, ekonomik özellikle konulardan bahsedeceğim. E, Bitcoin'i etkileyen bu kriterlerden biraz bahsedeceğim size. Aslında ilk bahsedeceğim konu Trump'ın tarifeleri olacaktı. Trump'ın tarifelerinin Bitcoin'e ve kripto varlıklar üzerine etkileri olacaktı ama hem Ocak ayında hem de Şubat ayının bu ilk iki haftasında biz aslında Trump'ın tarifelerinin kripto paralar üzerindeki etkisini zaten fiyatladık diyebilirim. O yüzden bunun üzerine çok konuşmayacağım. Tabii ki eğer ek tarifeler olursa ya da ticaret savaşları daha derinleşir, farklı boyutlara giderse bir miktar daha bunu fiyatlayabiliriz. Yine bu tarifeler Bitcoin üzerinde ve özellikle kripto varlıklarda bir türbülansa ve bir oynaklığa yol açabilir. O yüzden burada tabii ki tarifeler konusunda dikkat etmemiz gerekebilir. Ama burada konuşacağım asıl mesele sadece tra-, tarifeler olmayacak. Ee, üç oyun planında etki edebilecek üç tane kritere değineceğim. Bunlardan ilki Bitcoin madencileri ve MicroStrategy'nin oyun planı olacak. Aslına bakarsanız MicroStrategy'nin stratejisi oldukça basit. E, Bitcoin rezerviniz o kadar büyük olmalı ki sizin kendi temel işinizi gölgede bırakmalı ve kendinizi tıpkı sahte bir Bitcoin E T F'i haline getirmelisiniz. Mi-, Bitcoin aslında Bitcoin özelinde MicroStrategy'nin temel stratejisi bu. Bunu başarmak için mevcut her aracı kullanıyor, e, MicroStrategy ve iyi de kullanıyor. Daha fazla hisse senedi çıkarıyor, borçlanıyor, diğer geçerli stratejilere bakıyor. E, bir varlık olarak, tuttuğu bir varlık olarak Bitcoin'i e, borçlanmak için bir teminat olarak gösterebiliyor vesaire vesaire. Bunların hepsini çok iyi kullanıyor. Aslında bu stratejinin babası e, Michael Saylor'dır. Saylor bildiğiniz gibi MicroStrategy'nin de, yani kripto paraları bilenler iyi bilirler. Saylor MicroStrategy'nin de aynı zamanda eski icra kurulu başkanı. E, Saylor'a göre e, ki Saylor bunu iki bin yirmi yılında açıklamıştı. E, Saylor'a göre nakit ve tahviller değer kaybı riskine karşı oldukça zayıf yatırım araçlarıdır. Bu nedenle yatırımlarınızı bu varlıklara dayandırmayın diyor. Eğer değer kaybına karşı uzun vadeli bir koruma istiyorsanız nakitinizi Bitcoin'e çevirin diyor Saylor. Şimdiye kadar MicroStrategy dışında hiçbir şirket Saylor'ın bu yaklaşımını geniş ölçüde benimsememişti. Ancak bir sektör bu konsepti artık sahipleniyor. O da Bitcoin madencileri. Bu aslında onlar için son derece mantıklı. Çünkü Bitcoin'i e, hazine varlığı olarak kullanmak onlardan daha iyi bir sektör olamaz. E, tabii madenciler arasında bu yaklaşımı benimseme açısından farklı yaklaşımlar görüyoruz. E, aslında buraya sahneye bir grafik yansıtacağım. O grafikte de görü-, göreceksiniz. Marathon ve Riot gibi büyük operatörler, büyük Bitcoin madencileri Bitcoin'i rezerv varlık olarak agresif şekilde biriktiriyorlar. CleanSpark ve Hut sekiz gibi, e, diğer, e, Bitcoin madencileri ise daha yavaş ve istikrarlı bir strateji tercih ediyorlar Bitcoin'i bir rezerv varlık olarak bulundurma konusunda. Özellikle Marathon dramatik bir birikim eğrisiyle grafikte öne çıkıyor. Gördüğünüz gibi turuncu çizgiyle gördüğünüz Marathon, Marathon MicroStrategy'nin oyun planını en iyi şekilde takip ediyor gibi görünüyor ve bu stratejinin işe yarayıp yaramadığını görmek için de en iyi durumda onlar olacaklar diye düşünüyorum. Grafikte de görüyorsunuz. E, dikkate değer olan diğer bir konu da iki bin yirmi dördün ortalarından itibaren Bitcoin madencilerinin Bitcoin'i bir rezerv varlık olarak talep etmekte önemli bir kaynak haline gelmesi. Bu trend, yani iki bin yirmi dörtten başlayan, iki bin yirmi dördün ortalarında başlayan bu trend madencilik hisselerinin gelecekte nasıl değerlendirileceğini de, e, kritik bir rol oynayacak. Değerlemelerde bu madencilik hisselerinin değerlendirilmesinde ve değerlenmesinde, e, kritik bir rol oynayacak buradaki rezerv varlıklar. E, başka şirketlerin ve diğer sektörlerin bu stratejiyi benimseyip benimsemeyeceği belirsiz. E, ama tabii madencilerin bunu sahiplenmesi bana göre Bitcoin için şimdiden olumlu bir durum yaratıyor. İkinci konu ise Bitcoin'i etki edebilecek iki bin yirmi beş yılı içerisinde ikinci kriterlerden biri ise, e, Bitcoin'in oynaklığı ve mega teknoloji hisseleriyle olan duyarlılığı ve korelasyonu. E, hala aslında Bitcoin'in çok volatil olduğunu, hiçbir değeri olmadığını ve her an çökebileceğini savunan insanlar var. Yaklaşık birkaç yıldır Bitcoin'e yatırım yapan biri olarak söylüyorum. Bazı argümanların hiç değişmediğini fark ettim Bitcoin özelinde. E, o yüzden Bitcoin'in çok volatil olduğunu iddia eden birine, e, volatilitenin kendisinin aslında özünde kötü olmadığını ve önemli olanın, bunu tabii Bitcoin özelinde söylüyorum, Bitcoin özelinde önemli olanın risk ayarlı getiriler olduğunu burada belirtmek isterim. Ne demek istiyorum? Şöyle, bu bağlamdan bakacak olursak özellikle son bir yılda görüyoruz ki, e, Bitcoin'in, e, yukarı yönlü volatilitesi olağanüstü getiriler elde etmesine yardımcı oluyor. Eğer oynaklık yukarı yönlü ise aslında burada sizin için yatırım yaptığınız araçlar açısından, e, bir problem yaratmaz. Özellikle de orta ve uzun vadeli bakıyorsanız. Ama ben size daha bir no- basit noktaya değineceğim. Burada amacım sizi ikna etmek değil. Ee, yanlış anlamayın beni ama bunu grafikler üzerinden görürseniz sizin için daha şaşırtıcı olacaktır. İkinci grafiği bu yüzden, e, aslında gösteriyorum. İkinci grafikte Bitcoin'in diğer ana akım varlıklarla karşılaştırıldığında aslında o kadar da volatil olmadığını bize gösteriyor. Grafik son yıllarda Bitcoin'in aylık volatilite dağılımını diğer varlıklarla karşılaştırıyor. Volatilite kap-, kalıplarının, e, bu şekilde gruplandırılması aslında, e, Bitcoin'in hem büyük teknoloji hisseleriyle aynı risk kategorisinde olgunlaştığını gösteriyor. Hem de bu onun erken dönem vahşi batı imajından önemli bir şekilde sıyrıldığını gösteriyor. Bana göre böyle. Ben artık Bitcoin'in o kadar da oynak ve, e, erken dönem vahşi batı, e, imajının olduğunu düşünmüyorum. Grafik Bitcoin, grafikte de görüyorsunuz, e, şaşırtıcı bir şekilde en volatil varlık bile değil. E, Bitcoin burada turuncuyla gördüğünüz, e, turuncu noktalarla gördüğünüz Bitcoin burada Nvidia ve Tesla bu dönemde Bitcoin'den daha yüksek volatilite sergilemişler. Tüm bu varlıkların benzer piyasa değerlerine sahip olduğunu da göz önüne alırsak bence bize adil bir karşılaştırma olanağı sağlıyor. Bence Bitcoin her ne kadar burada grafikte de gördüğünüz gibi Nasdaq ve Gold, e, yani altın daha stabil, e, oynaklığı daha az varlıklar olarak öne çıkıyor. Ama tabii ki Bitcoin hem Nasdaq'la altının biraz üstünde oynaklığa sahip hem de Tesla ve Nvidia'nın daha altında bir oynaklığa sahip olduğunu gösteriyor. Bu da bizim Bitcoin'in altın ve Nasdaq kadar stabil olmasa da artık aşırı volatil bir varlık olarak özel bir muameleyi görmeyi hak etmediğini gösteriyor. Siz ne diyorsunuz? Aslında burada sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bence ama bu grafiği gördükten sonra özellikle bu verilere dayalı olarak bence siz de artık benimle aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. Çünkü ben de bu grafiği birçok kez aslında takip ettiğim grafiklerden biridir. Burada aylık kapanışlar açısından ve bu son bir, bir buçuk yıldır özellikle burada bu kapanışlara baktığımızda Bitcoin'in aslında o kadar da volatil bir varlık olmadığını görüyoruz. Özür dilerim. Üçüncü konu ise enflasyon. A B D'de enflasyon bildiğiniz gibi yeniden hız kazanıyor. Bu Bitcoin için de önemli bir konu. A B D'de temel enflasyon iş gücü piyasası çok sıkı olduğu için sabit kalıyor. Yani piyasalar uzun zamandır büyük bir problem olduğunu savunuyor. Ee, burada üçüncü grafikte de görüyorsunuz son dönemde genel tüketici fiyat endeksli e, enflasyonu oldukça e, açık bir şekilde <clears throat> yükseliş trendine girdi. Bu ardı ardına dört ay boyunca artan yıllık enflasyon anlamına geliyor. E, son altı aylık enflasyonu incelediğimizde de bunu ileriye projekte ettiğimizde yıllık yüzde üç nokta altılık bir oran çıkıyor e, ki e, hem üç aylık hem de altı aylık yıllıklandırılmış oranlar enflasyonun Fed'in yüzde ikilik hedefine oldukça uzak ve yüksek seviyelerde seyrettiğini gösteriyor. Bu da enflasyonun geçici bir durum olmadığını gösteriyor. Tabii ki temel enflasyonun yüksek ve genel enflasyonun da hız kazanmaya devam etmesi burada e, Fed'in de e, elindeki doneleri değiştirecektir. E, Fed'in faiz konusundaki düşüncelerini değiştirecektir. E, bu böyle giderse, böyle de gitmeye devam ederse, yani enflasyon hız kazanmaya devam ederse Fed'in sessiz kalması pek olası değil. Bu durumda F E D, Fed e, faiz indirimlerini ilan etmek yerine daha şahin bir tona geçebilir.
Böyle olursa Bitcoin özelinde çok önemli. Çünkü para politikası ve finansal koşullar Bitcoin trendlerini her şeyden daha fazla etkiliyor. Son bir, bir buçuk yılda siz de buna şahit olmuşsunuzdur. Eğer enflasyon artarsa ve FED olası faiz arttırımlarını ima ederse Bitcoin ciddi zorluklarla karşılaşabilir. O yüzden bu duruma yakın dikkat gösterilmesi gerekiyor. Yakın takip edilmesi gerekiyor enflasyonun iki bin yirmi beş yılı içinde. Ee, geçelim grafiklere. E, grafiklerde de kısa vadede grafikler e, bize teknik olarak e, kısa vadede ne vaat ediyor onlardan bahsedeceğim. Aslında daha önce ben e, bir video yayınlamıştım iki bin yirmi beş yılı beklentilerimle ilgili. Orada Bitcoin'in orta uzun vadeli projeksiyonunu çizdim. Ama burada kendi takip ettiğim varlıklar üzerinden özellikle e, burada teknik açıdan bakış açımı biraz zorlayacağım. Teknik açıdan bakış açımı size aktaracağım. Bu biraz kısa orta vadeli diyelim. Yani önümüzdeki e, birkaç ayın analizidir diyebilirim. E, bunu tekrarlarız vakti zamanı geldiğinde, eğer bu video ilgi görürse e, tekrar oradaki bakış açılarımızı yenileriz bir video ile. Geçelim grafiklere. Burada grafikler bize ne söylüyor onları görelim. Evet, ilk önce Bitcoin grafiğine bakalım. Şimdi burada Bitcoin özelinde baktığımda buradaki son yükseliş dalgasının, yani burada tarifelerle beraber doksan bir bin üç yüz seviyelerinde bir dip yapmıştı Bitcoin. <clears throat> Yükseliş dalgası da ondan sonra yüz iki bine bir tepki geldi. Burada <clears throat> doksan bir bin üç yüzden yüz iki bine kadar gelen tepkinin aslında altmış bir nokta sekiz Fibos'unda destek bulmaya çalışıyor uzun süredir. Dilerim ki burası kırılmaz ve altında kapanışlar yapmaz. Çünkü yaparsa o zaman ya ikili dip yapmak ister doksan bir bin üç yüz seviyesinde ya da daha aşağıda seksen sekiz seksen dokuz binleri denemek isteyebilir. Ama şimdilik doksan üç bin altı yüz kırk ve doksan beş bin beş yüz otuz beş kısa vade desteklerimiz. Tabii ki orta vadede buralar kırılırsa dediğim gibi doksan bir bin üç yüz ve seksen sekiz bin bandı bizim için önemli destekler olacaktır. Yukarıda da yetmiş sekiz altı Fibo yüz bir bin önemli bir direnç olacak yukarıda, burada bu grafik için. Burada yetmiş sekiz altı derken aslında <clears throat> Buradaki Fibo'yu daha bir iyi çekelim, daha düzgün çekelim. yüz bin seksen sekiz diyebilirim. Bunlar benim daha önceki tahminlerimin projeksiyonu. Aslında orada biraz daha yukarı gitmesini, biraz daha aşağıdan tepki vermesini bekliyordum. O yüzden burada bu şekilde kalmış diyebilirim. Ama genel olarak baktığımızda yukarıda da yüz bin seksen sekiz ve yüz dört bin yüz elli altı e, aynı şekilde e, kısa vadede direnç bölgeleri olacaktır Bitcoin için. Yine yukarıda da en önemli direnç bence yüz dokuz bin dört yüz altmış dört. Dediğim gibi orta uzun vadeli projeksiyonumu zaten o videoda iki bin yirmi beş yılı içerisinde Bitcoin'de neler bekliyorum videosunda anlatmıştım. <clears throat> Onu burada tekrar dile getirmeyeceğim. Geçelim Ethereum'a. Ethereum grafiğinde de e, gözümüze çarpan bir şey var. Burada Bitcoin'e göre biraz daha özellikle son bir haftadır pozitif ayrışıyor diyebilirim. Bu devam edecek mi? Tabii ki bilmiyorum. Ama şimdilik devam edecek gibi görünüyor. Ethereum'da da e, iki bin yüzleri burada test ettik. Ardından yaklaşık e, iki bin dokuz yüzlere kadar bir tepki geldi. Oradan tekrar aşağı geldik. Şimdi burada iki bin beş yüz ve iki bin dört yüz, aynı şekilde iki bin iki yüz elli ciddi destekler olarak e, öne çıkıyor. Eğer buralar kırılırsa burada da Bitcoin'de olduğu gibi aşağı doğru yeni bir dip yapmak isteyebilir. Ama şu an güçlü olduğunu düşünüyorum. Güçlü kalmaya çalıştığını düşünüyorum. Güzel de bir momentum başlattı özellikle bugün. Ee, öyle söyleyebilirim. Eğer burada biz iki bin beş yüz dolar üstünde inatçı bir şekilde tutunduğumuz sürece üç bin ve üç bin dört yüz dolarları kısa vadede görebiliriz. Ama bizim için burada asıl direnç üç bin üç yüz üç bin dört yüz arasındaki noktadır. Burayı geçtikçe tabii ki daha yukarılara gidecektir diye düşünüyorum Ethereum. <clears throat> Bir başka takip ettiğim coin de Near. Ee, Near'da aslında Bitcoin'e paralel gidiyor diyebilirim. Burada da üç yirmi dört, üç on iki benim takibimdeki noktalar. Daha aşağıda iki seksen altı var. Ee, burada da iki altmış dokuz seviyesinde bir aslında e, pozisyon alındığını, iki altmış dokuz seviyesinde güçlü bir tepki aldığını gördük. Burada üç seksenlere kadar tekrar geldi bu tepki ama e, kalıcı olamadı. Şimdi de üç yirmi dördü destek yapmaya, üç yirmi dört ve üç on iki noktasını destek yapmaya çalışıyoruz Near'da.
Eğer buralar destek olursa yukarıda sırayla üç altmış üç, üç doksan altı ve dört kırk yedi var. Ama en önemli direnç bence dört seksen üç. Tekrar bunun altı, üstüne atmadıkça o eski günlerini arar oluruz Near'da da. O yüzden e, burası dört seksen sekiz geçilmezse benim burada Near'da pozisyonlarım var. Bir tepki gelir de dört seksen sekiz geçmezse kapatırım. E, daha Ethereum odaklı gitmeye devam ederim e, diyorum. Zaten ben sene başında çektiğim videoda da söylemiştim. Ben e, Bitcoin'e yatırım yapmayı düşünmüyorum. E, çünkü <clears throat> o treni aslında bir kere kaçırdım e, diyebilirim. E, tabii ki burada Ethereum özelinde gideceğim. Ha, iyi bir düşüş olursa pek tabii ki Bitcoin'e yatırım yapmayı düşünürüm ama şu an için Bitcoin'de ek risk alabileceğim bölgeler değil. Burada seksen sekiz bin ve altını görürsem tabii ki Bitcoin'de pozisyon alabilirim. Ee, benim için özellikle yetmiş binler kaçırılmaz bir fırsat olur e, diyebilirim kendi açımdan. Ama tabii ki e, genel olarak şu an için Ethereum odaklı gidiyorum diyebilirim. Bir başka takip ettiğim coin ise Aptos e, ve Avax. E, Aptos'ta da beş elli ile altı kırk arasında bir şey görüyoruz. Ama genelde beş yetmiş üstünde tutunmaya çalışıyor. Ama burada bir dar bant var. Aşağılarda dört seksen altı beş otuz dört önemli. Ee, eğer buralar kırılırsa yeni bir dip yapmak ister Aptos. O yüzden ben beş elli sekiz üzerinde inatçı bir şekilde tutunmasını beklerim. Ee, buradan aldığım pozisyonlar benim için altı seksen sekiz geçilmedikçe realize edilmeli. Yukarıda altı seksen sekiz ve yedi seksen iki önemli. yedi seksen iki geçilmezse aynen Near'da olduğu gibi o dört seksen sekizler nasıl dirençse burada da Aptos'ta da yedi seksen küsürler önemlidir. yedi seksenler geçilmezse e, yukarı yönlü hareket zayıf kalır. O zaman yeni dipler yapmak ister. Ben orada realize olunması gerektiğini düşünüyorum kısa vade için. Bir diğeri de Avax. E, Avax'ta da burada e, yirmi dört on yirmi dört doksan dokuz altında destek yapmaya çalışıyor. Ama tabii e, yirmi yedi lira da güçlü bir direnç Avax için yukarıda. Eğer yirmi iki otuz kırılırsa, ki şu an Avax aslında çok düşük seviyelerde seyrediyor. yirmi iki otuz kırılırsa daha yeni dipler yapmak ister. Ama ben şu an için yirmi dört on altına ineceğini düşünmüyorum. Burada güçlü bir duruş var. Şu yukarı trend çizgisini kırarsa da daha yukarı gitmek isteyecektir. Yukarıda dirençleri yirmi yedi, yirmi dokuz ve otuz üç şeklinde.
E, en sonda da otuz beş bence en önemli dirençtir. Burada eğer otuz beşi geçemezse, o burada Bitcoin özelinde önemli bir atak yapması Bitcoin'in, e, burada tabii ki bu bahsettiğim coinleri de hareketlendirecektir. Burada bahsettiğim en üst direnç noktaları, e, AVAX için de, e, otuz beş dolar civarı. Nasıl Near'da dört seksen sekiz, e, Aptos'ta da, e, yaklaşık olarak, e, tam, e, hatırlamasam, e, da yedi seksen iki. Evet, Aptos'ta yedi seksen iki, Near'da dört seksen sekiz, e, AVAX'ta da yaklaşık olarak, e, otuz üç otuz beş dolar arası güçlü bir direnç olacaktır. Buralar geçilmezse yukarı yönlü hareket güdük kalır. Aynı şekilde bu Ethereum için de üç bin ve üç bin dört yüz dolardır. üç bin dört yüz dolar burada eğer geçilmezse, e, bence pozisyonlar realize edilmelidir. E, ama tabii ki burada Ethereum'un diğer coinlere nazaran daha güçlü kaldığını düşünüyorum. Bugünlük konuşacaklarım kripto paralar üzerinde bu kadar. E, bunun teknik değerlendirmesini de aslında yapmış olduk. E, biraz genel olarak iki bin yirmi beş yılında hangi ekonomik faktörler ya da neler burada, e, Bitcoin'i ve kripto varlıkları etkiler, onun üzerine de konuştuk. E, bir faydalı bir video olduğu kanısındayım. Herkese tekrar bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.